El-Muiz. Allah'ın güzel isimlerinden El-Muiz, İzzet ve şeref veren demektir. Yücelten demektir. İlk önce Allah'ın bu güzel ismini iyi anlayabilmek için izzet ne demektir? Bunu anlamamız gerekir. İzzet ve kibir birbirinin zıttıdır. İzzet, kişinin kendinde var olan bütün güçlerin, bütün özelliklerin Allah'a ait olduğunu ve Allah'ın bir lütfuyla kendinde olduğunu bilmesidir. Kibir ise kendinde olan özelliklerinin kendine ait olduğunu düşünmesidir. İzzet budur. İzzet olmadan şeref ve haysiyet olmaz. Bir insanın şerefi ve haysiyeti insanın izzetinden meydana gelir. İzzet ve şerefin olabilmesi için Allah'ın El-Muiz isminin insanda tecelli etmesi gerekir. Geriye dönüp baktığımızda birçok kral El-Muiz isminin tecellisiyle bir izzet sahibi ve bir şeref sahibi olmuştur. Şu anda da baktığımızda birçok mesleğinde uzmanlaşmış veya otoritesel manada insanlar tarafından beğenilen ve takdir edilen insanların üzerinde Allah'ın El-Muiz ismi hakkaniyetini göstermiştir. El-Muiz ismi tasavvuf kitaplarında da yazdığı üzere müminlere hasıl olarak tecelli eder. Yani bir insanın üzerinde El-Muiz ismi tecelli etmeye başladığında o insanın izzeti, izzetine bağlı olarak şeref ve haysiyetinin yükseldiği, bu da kişinin iman ve İslamiyet'e göre hayatının içerisindeki bakış açısından dolayı tecelli ettiği söylenir. Allah'ın El-Muiz ismi insanda tecelli ettiğinde insanın kibri gittikçe en pasif hale kadar gelir ve izzetini yükseltir. Eğer ki siz hayatınızda bir şeyleri ben yaptım diyorsanız, hayatınızda ben olmadan olmazdı, ben şöyle yapınca böyle deyince bu insanın kibrindendir. İzzet sahibi insanlar der ki, Rabbim nasip etti ki şöyle bir şey yapabildim. Rabbim bahşetti ki bunun burasını anlayabildim. Rabbim öyle güzel huylar verdi ki bu huylar sayesinde insanlar beni sevdi diye izzetle kibir arasındaki farkı özetleyebiliriz. Rabbim hepimizi El-Muiz isminle şereflendirsin, haysiyetli hale getirsin, izzet sahibi yapsın. Fakat kimi zaman insan kendinde dahi baktığında o kibri göremiyor. Çünkü o kadar doğal geliyor ki ve sanki gücümüzü kendimiz yapıyormuşçasına o gücün etkisi altında kalarak ve o gururumuz okşanarak Allah'ın bizim üzerimizde tecelli ettirmiş olduğu birçok esmanın açığa çıkmasını engelliyoruz.
Esmalarımızın başında da söylediğim gibi Allah'ın bütün isimleri üzerimizdedir ama onları hak etmek gerekir. Onları içselleştirmek gerekir. O isimlerin tecelliyatının var olabilmesi için hak ettiği şekilde yaşanması gerekir. El Muiz ismi de bence bir Müslümanın hayatında ulaşmak istediği en güzel mertebelerden bir tanesidir. İnsanın duaları arasındadır değil mi değerli dostlar? Son nefesime kadar Rabbim şerefimle, haysiyetimle yaşat. Son nefesime kadar alnımın akıyla yaşamayı nasip eyle. Son nefesime kadar beni tanıyan bütün insanlara karşı olan şerefimi, haysiyetimi, onurumu, gururumu Allah muhafaza eyle. Şerefimi, haysiyetimi, onurumu ayaklar altına alabilecek bütün davranışlardan sana sığınıyorum diye dua ederiz değil mi değerli dostlar? İşte El Muiz ismi tecelli ettiğinde Rabbim o izzeti ikramı bize bu duaların karşılığında ve yaptığımız davranışların karşılığında bu şekilde bahşeder. Rabbim hepimizi Allah'ın güzel isimlerini hak etmeyi inşallah ihsan ederek ihlasıyla birlikte versin inşallah.